Evet, kahvaltı için. Evet, Şanlıurfa'dan çıkmak üzereyiz. Daha çıkamadık. Birecik'e doğru devam edeceğiz. Evet. Urfa'dan çıktık. Yani çıkmaya çalışıyoruz. Daha rampa bitmedi. O kadar yoğun bir araç trafiği var. Egzoz dumanından boğulduk resmen. Nefes alamıyoruz burada. Tepeye varmadan, zirveye varmadan muhtemelen zehirlenmeden düşüp bayılacağız, gideceğiz. Urfa arkamıza görünüyor. Taş şurası. Rampanın başındayız sonunda. Egzoz dumanından nefes alamıyoruz var ya. Çok berbat bir yer burası. Ops, şimdi kahvaltı etmek için bir yer arıyoruz. Kahvaltı yapacağız. Evet. Birecik'e doğru yolumuz devam ediyor. Bugün Birecik'te konaklayacağız. Hızımızı alamazsak tekrar basarız Antep'e ama yok, bugün dinlenmemiz gerekiyor. Bugün Birecik'te konaklayalım. Belki yarın direkt oradan basar gideriz.
Hava çok sıcak. Gelmeyin. Van'dan çıktığımız bu yolda şu anda Şanlıurfa Birecik ilçesine doğru yol alıyoruz. Batman'dan sonra gerçekten bunaltıcı sıcaklar başladı. 35 dereceden yukarıya doğru giden bir çizgide ilerliyoruz. Hava sıcaklığı gittikçe artıyor. Mersin'e ulaştığımızda büyük ihtimal 50 dereceyi göreceğiz. Ama Van Gölü havzasında böyle bir sorun yok.
Bana göre.
Yazın akşam serinliği, gündüzün o hoş esintisi gerçekten daha yaşanılır bir bölge yapıyor. Ama burada öyle bir durum söz konusu değil. İnsanlar tamamen yazın gündüz sosyal hayattan uzak bir şekilde yaşamaya çalışıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Van Gölü'ne gelin. Gelince gezin. Akdamar Adası'na gidin. Adada güzellikleri keşfedin. Çarpanak Adası'na gidin. Süphan Dağı'na çıkın. Bisiklet sürün. Yapılacak çok faaliyet var.
Evet, sağ taraf otobana ve havalimanına gidiyor. Biz otobana girmeyeceğiz. Soldan devam edeceğiz. Oo. Güzel bir iniş var. Çok güzel bir inişe benziyor. Bakalım nereye kadar devam edecek. Ali arkadan geliyor, onu bekleyeceğim. Köprü altında bekleyeyim bari, güneşte de beklemiyor. Tamam. Oo, %10. Efsane bir rampa görünüyor, iniş görünüyor. Ama bir de karşıda çıkışlar falan var ama. Burada <laughs> çok dik bir rampa var, ineceğiz. Buradan bir bırakırsak herhalde sondaki rampayı da çıkarız. Sen önden git. Ya da... Kapattım mı ben şeyi ya?
Ya bize bol enerji verenden yap ya. İlk defa yiyeceğiz ha.
O döktüğün nedir abi?
Pudra şekeridir.
O pudra şekeri kardeşim.
Pudra şekeri, buz.
Sonra gül suyu.
Gül suyu mu dökülüyor üstüne?
Bir de nişastadan bir şey yapıyorlar. Kek yapıyor. Nişasta. Tam ismini bilmiyorum.
Bakalım.
O nişastadan yaptığınız şeyin ismi neydi abi?
Hangi?
Altına koyuluyor böyle genelde.
O şeydir, bu nişasta sütten yapılıyor. Nişasta bir de sütten yapılıyor abim benim. Abim benim buyurun.
Evet, yine güzel bir inişteyiz.
Abi de şu sağ tarafa bakın. Komple sağdaki tepeyi açacağız. Bayağı uzun bir rampa var orada da. Rüzgar da bize karşı esiyor. Evet. Az önceki videoda gösterdim. <clears throat> Sağ taraftaki o rampadayız şu anda. Sağ tarafa doğru giden yoldayız. Rampa hala devam ediyor. Ali arkada. Hava sıcak. 4 kilometre daha çıkmamız gerekiyor. Evet. Bir rampayı daha yürüyerek çıkıyoruz. Ali arkada. Rampanın sonuna doğru ulaştık, yani tepeye doğru ulaştık sayılır. Şöyle bir çevreyi göstereyim hemen. Şurada sağ tarafta bir ev var. Avukatın çiftliği yazıyordu. Ceviz bahçesi yapmış orayı. Şöyle gidelim tepenin başından bakalım neresi görünüyor. Evet, biz hala yollardayız. İleride 7 kilometre sonra 11 Nisan diye bir yeri var. Birecik'le Şanlıurfa arasında 11 Nisan. Orada durup öğlen yemeği yiyeceğiz, dinleneceğiz. Öğlen sıcağı bittikten sonra devam edeceğiz. Hemen sol tarafta acaba çadır kent mi orası? Suriyeli sığınmacılar için olan çadır kent mi değil mi bilmiyorum. Sol tarafımız Suriye. Yani biraz ilerisi hemen tepenin üst tarafları orası Suriye. İleride sol tarafta Suruç var. Biz de buradan devam ediyoruz. Şu karşıda görünen ağaçlık yer herhalde ileride 11 Nisan olması lazım. Orada dinleneceğiz. 11 Nisan'da yemek yiyecek yer bulamadık aslında, şehre giremedik. Biraz devam edip bir petrol falan bulalım dedik. Burada bir petrol bulduk. Saat şu an 1, 1'i 5 geçiyor. Da burada tesisler falan hepsi kapalı. Sadece petrol var, su var. Bir 15-20 dakika buradan çıkacağız. Birecik'e 40 kilometre yolumuz kaldı. Önümüzde de güzel bir rampa var. 20 kilometre boyunca yavaş yavaş rampa çıkacağız. Çok dik değil ama yavaş yavaş rampa çıkacağız. 20 kilometreden sonra da full aşağı iniş olacak. Ama bu sıcakta nasıl çıkacağız bilmiyorum. Evet. Öğlen yemeğini burada yedik. Nereydi burası? Türkel tesisleri. <clears throat> İki Adana gömdük. Hava sıcak. Saat 2:30. 30 kilometre yolumuz kaldı. Evet, Birecik tabelasındayız. Birecik'e kadar da ulaştık. Çok sıcak. Ah, şimdi Mehmetcan'a doğru devam ediyoruz. Birecik'teyiz.
Hani fotoğraf çekiyordun.
Öğretmen evine doğru gidiyoruz. Bak Mikros orada. Evet. Birecik öğretmen evindeyiz. Hemen giriş. Şöyle manzarayı göstereceğim birazdan. Burası banyo. Öyle. Bir çift kişilik bir de tek kişilik yatak var. Çekilsene bir manzarayı göstereyim.
Fırat Nehri burada arkadaşlar.
Orada bir tane dere akıyor. <laughs> Çay. Evet. Odamız böyle. Evet, Birecik öğretmen evine yerleştik. Şimdi Ali ile beraber Birecik turundayız. Birecik'te bizim Mehmetcan'a uğrayacağız şimdi tekrar. O da hazırsa sözde bizi gezdirecek. Bugün Mehmetcan'ın misafiriyiz. Evet, arkada Fırat Köprüsü var. Etrafı alıyorum, size alıyorum. Vay. Ali bu nedir ya? Evet. Suriye'ye akan Fırat Nehrimiz burada.
Böyle uzaktan da görsek iyi olur ya.
Ay. Şey yapmışlar.
Bayram abi. Ya bunların fotoğrafını çekekler.
Geldiler. Oradan da Mersin'e.
İyi. Buna para alamıyorum.
Ha biliyorum çağırdı arkadaşlar çağırdı.
He.
Dedim ben zaten hem 4'te bitti bunların mesai.
Yok yok. Bakanlığın emri.
Vallahi şimdi ortak alsam böyle belki gidebilir. O yüzden hiç kimseden istemiyorum yani. O zaman sıkıntı olacak. Ben kendim.
Dönüyorum buradan. Çok da azaldı. Yeniden çağırıyor.
Sizin fotoğrafınızı çekeyim mi? Afiş yok gerek yok.
Vay kine vay.
Bir tarafı kapalı, diğer tarafı kapalı. Onu da görmek için orada da pek bir şey yok.
Diğer taraftan çıkmam.
Ben size dedim, ben size kendi evimde ağırlayayım bu gece. Diğer kendi evim. Ailemle kaldığım değil. Tek kaldığımız ev var. Sohbet evimiz. Hanımlarla. Bizim. Künefe Birecik'in. Öz ikizlerdir zaten künefenin.
Hatay'ın değil mi künefe?
Valla Hatay'ındır da dayı. Hataylar dediğim yani. Hatay'ındır ama Hatay'ın yapış şekliyle bizim yapış şeklimiz çok farklı.
Efendim. Merhaba.
Evet, günü bitiriyoruz. Mehmetcan sağ olsun bize yemek ısmarladı, künefe ısmarladı, tatlı ısmarladı. Biraz geç oldu, saat 9.30. Uyku saatimiz kaçtı. Bir de üstüne öğretmen evinin şeyini kaçırdık. Sağdaki miydi? Sağa dön. Lan yine solda görünüyordu, anlamadım. Sağdakidir. Birecik Orman Fidanlık Müdürlüğü. Evet, öğretmen evi de böyle.